Konumuz eşit fonksiyonlar olacak bugün. Tekrar söyleyeyim, bu dersi kimler dinleyebilir? Daha önceki derslerde de söylemiştim bunu. Calculus veya precalculus dersi alıyorsanız, üniversitede öğrenciyseniz, hatta Introduction to Mathematical Analysis gibi farklı matematik derslerinden herhangi birini alıyorsanız ve bu konunun içeriğinde fonksiyonlar varsa dinleyebilirsiniz. AB, AB veya Abitur gibi uluslararası sınavlara hazırlanıyorsanız eğer izleyebilirsiniz. Bunun dışında Türkiye'deki sınavlara tyt ve AYT'ye hazırlanıyorsanız, kpss, ales gibi sınavlara da hazırlanıyorsanız bu dersleri dinleyebilirsiniz. Şimdi eşitlik, İngilizce terimler kullanırım ben derslerde. Çünkü yani üniversitelerde genelde Türkiye'de İngilizce olarak bu dersler işleniyor. O yüzden İngilizce terimleri de kullanacağım. Equality of functions diyoruz. İki fonksiyonun, yani fonksiyonların eşitliği. Fonksiyonlar eşit ise eğer şuna dikkat etmeniz lazım. Yani şöyle bir örnekle başlayayım. Fx eşittir x artı 1'in karesi ve gx eşittir x kare artı 2x artı 1, tamam mı? Bu iki fonksiyon eşit mi değil mi diye inceleyelim. Bakın iki fonksiyon eşitse verdiğiniz her input, yani girdi değeri için aynı sonucu vermek zorundadır, değil mi? Pekala, mesela ben f3 desem, f3'ü bulalım. Aşağıda yazayım. F3 değerini bulalım. Nedir? 3 artı 1'in karesi. Bu da 4'ün karesinden 16. G3'ü bulalım. 3'ün karesi artı 2 çarpı 3 artı 1. Bu da 16 değerini verir. Aslında siz x hangi değerleri verirseniz verin aynı sonucu verecek, değil mi? Yani bu fonksiyonlar farklı şekilde yazılmış dahi olsa dikkat edin, x artı 1'in karesinin açılımı nedir? X kare artı 2x artı 1. O zaman her iki fonksiyon da daima aynı sonucu verecek. Peki bu eşit fonksiyonlar dememiz için yeterli mi? Şöyle, domainlerinin de eşit olması lazım. Yani tanım kümelerinin de eşit olması lazım. Genelde kalkülüste falan fonksiyonları verir. Domainini yazmaz ama domaini şeydir. Domainini eğer yani tanım kümesini vermiyorsa en geniş tanım kümesi bizim tanım kümemizdir. Bu iki fonksiyon birbirlerine eşit. Çünkü tanım kümeleri de aynı olacaktır. Gelelim şu iki fonksiyon. Fx eşittir x kare eksi 1 bölü x eksi 1. Bakın burada da değer verelim. Mesela f3 verelim. F3 ne olur? 3'ün karesi eksi 1 bölü 3 eksi 1. Yukarısı 8, aşağısı 2, sonuç 4 verdi. G3'ü bulalım.
3 artı 1 bu da 4 verir. Tamam mı? Aslında hangi burada olduğu gibi kaç değerini mesela 1 bölü 7 de verseniz 3 de yani 5, 9, 1 milyon da verseniz aynı sonuçları hep verecek. Ama burada fx ile gx eşittir diyemiyoruz. Yani eşit fonksiyonlardır diyemiyoruz. Neden? Çünkü fx'e bakın paydayı 0 yapan bir değer var. Fx fonksiyonu x eşittir 1 için tanımlı değildir. Yani fx'in gx'in domaini reel sayılarken, yani tanım kümesi reel sayılarken fx'in tanım kümesinde 1 yoktur. Tanım kümeleri farklı olduğundan ötürü fx fonksiyonu ile gx fonksiyonu birbirine eşit fonksiyonlardır diyemiyoruz. Yani ne olacak? İki şartımız var. Bir, fonksiyonlar her ikisi de sürekli olarak aynı değerleri verecekler. Her input, her girdi için aynı değeri vermeleri ve tanım kümelerinin de eşit olması lazım. Tanım kümeleri de eşit, fonksiyonlar da eşitse zaten otomatikman ne oluyor? Görüntü kümeleri de eşit oluyor fonksiyonlarımızın. Şöyle bir fonksiyon vermişim. Parçalı iki tane fonksiyon. Birincisi fx eşittir. Yıldırımlar çakıyor bu arada burada. Tamam. Neyse fx eşittir x artı 3. X birden farklı iken x artı 3'müş. X 1'e eşitken fonksiyonun değeri 0'mış. Gx ise x birden farklı iken x artı 3'e eşit. X 1 iken eksi 1'e eşitmiş. Dikkat edin. X'in birden farklı olduğu yerlerde her iki fonksiyon da x artı 3 olarak tanımlanmış. Yani biz x birden farklıysa fx ve gx daima aynı sonuçları veriyor. Yani mesela ne olacak? F5 G5'e eşit. F7 G7'ye eşit. İşte F 1 bölü 8 G 1 bölü 8'e eşit. Sonsuz tane eşit değer var yani. Bütün değerler eşit. Sadece ve sadece x'in 1'e eşit olduğu noktada, bu iki noktada fonksiyonlar birbirinden farklı. Domainleri de aynı, yani tanım kümeleri de aynı. Sadece tek noktada farklılar. Bu durumda fonksiyonlar eşittir diyebilir miyiz? Hayır. Fonksiyonlar eşittir diyemiyoruz. Çünkü sadece bir noktada dahi fonksiyonlar farklıysa biz fx eşit değildir gx deriz. Ne olacak? Her noktada eşit olacaklar. Tüm input değerli, girdi değerler için aynı sonucu verecekler ve tanım kümeleri de aynı olacak.
Gelelim fx eşittir x artı 5 parçalı fonksiyon, gx eşittir x artı 5. Şimdi x eksi 1'den farklı iken, eksi 1'den farklı iken fx x artı 5'e eşitmiş. X eksi 1'e eşitken fx 4'e eşit. Şimdi gx'e bakalım. Gx direkt x artı 5 olarak tanımlı. Burada dikkat edin. X eksi 1'den farklıysa her iki fonksiyon da daima eşit olur. Orada hiçbir sorunumuz yok. Sorun nerede? X eksi 1'e eşitken. X eksi 1'e eşit iken f eksi 1 değerimiz kaç? 4. Peki g eksi 1'e bakalım. Çünkü ne demiştik? Bütün domainlerindeki, bakın domainlerin bunların aynı. Yani tanım kümeleri aynı. Tanım kümelerindeki tüm x değerleri için aynı sonuçları veriyor olmaları lazım. F eksi 1 değeri 4'e eşit. Peki g eksi 1 değeri ne? Eksi 1 artı 5'ten o da 4'e eşit. Tamam. O zaman eksi 1 için de bunlar eşit değeri verdiğine göre bu halde ben bu fonksiyonlara eşit fonksiyonlar diyebilirim. Fx eşittir gx. Fonksiyonlarımız birbirine eşit. Başka iki fonksiyon vermişim. Ney? F tam sayılardan tam sayılara, değil mi? Tanımlanmış. G de doğal sayılardan tam sayılara. Fx mutlak değer x artı 1 olarak tanımlanmış. Fx eşittir mutlak değer x artı 1 olarak tanımlanmış. Gx eşittir x artı 1 olarak tanımlanmış. Şimdi fx mutlak değer x artı 1 ise bu ne yapıyor mesela? F fonksiyonu 0'ı 1'e götürür, değil mi? Şöyle yapayım mı? 0'ı 1'e götürür. 1'i 2'ye götürür. 2'yi 3'e götürür. 3'ü 4'e götürür. Hep bir fazlasına götürüyor mutlak değerlerde. Gx ne yapıyor? Gx 0'ı 1'e götürüyor. Bu arada şunu söyleyeceğim. Söylemem lazım. Doğal sayı. Bakın doğal sayı Türkiye'de doğal sayılarda 0 doğal sayılar kümesinin bir elemanı olarak kabul ediliyor. Tamam mı? Ama uluslararası yurt dışında 0 doğal sayı olarak kabul edilmez. Dolayısıyla üniversitede okuyorsanız aldığınız derste tabii ki hocanıza belki de yani sıfırı doğal sayı olarak alıyor olabilir, almıyor olabilir ama pek çok kitapta göreceksiniz, İngilizce kitapta doğal sayılar kümesinde sıfır yoktur. Onun yerine ne denir? Positive integers, yani doğal sayılar kümesi positive integers olarak tanımlanır. Tamam mı? Yani birden başlıyor olarak kabul edilir. Bizim sayma sayıları dediğimizde onlar natural number diyorlar. Tamam mı?
G nerede kaldık? Doğal sayılardan tam sayılara. Ha, Gx. Ha, ben burada yaparken doğal sayılar kümesinde sıfırı dahil edeceğim. Çünkü pek çok yerde de sıfırı dahil olarak kabul ediyoruz. Yani ben her zaman doğal sayıları içerisinde sıfır var olarak kabul edeceğim. Ama farklı ülkelerde bu durumun yani her ülkede sıfırın kabul edilmediğini bilin. Şimdi G doğal sayıları tam sayılara götürüyormuş. G de ne yapıyor? O da sıfırı 1'e götürüyor. 1'i 2'ye götürüyor. 2'yi 3'e götürüyor. Aynı yani. 3'ü 4'e götürüyor. Aynı. Şimdi bu iki fonksiyon aynı mıdır? Değildir. Çünkü f fonksiyonu sadece bunları bir fazlalarına götürmüyor. Negatif sayıları da bir fazlalarına götürüyor. Tanım kümeleri farklı. Tanım kümeleri farklı olduğuna göre bu iki fonksiyon kesinlikle eşit değillerdir. Tamam mı? F eşit değildir G diyoruz. Ha, burada şimdi iki fonksiyon eşitliği aslında bu kadar. Kitaplarda karşınıza çıkacak gereksiz birkaç soru örneği demişim. Ya şöyle yurt dışı, şimdi üniversitede okuyorsanız bu tarz sorularla karşılaşmazsınız zaten. Tamam mı? Bu tarz sorular genellikle Türkiye'de böyle soru çeşitliliği olsun diye yani gereksiz öğrenciyi yoran soru tarzları çok fazla üretiliyor. Tamam mı? Şimdi üniversitedeyseniz zaten soru yok. Göreceksiniz. Bunlarla alakalı sorular çözümleri yapacağım. Çünkü ama kitaplardaki şu anda kalkülüsü yapıyorum mesela. O kalkülüste veya yurt dışı kaynaklı kitapları uygun şekilde soru çözümleri yapacağım. Oralarda böyle sorularla karşılaşmayacaksınız zaten. Bu nerede? Kitaplarda karşısına çıkar. Yani bir yerlerde karşısına çıkar. Üniversite sınavına, Türkiye'deki üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin karşısına çıkar. Ama onlara da tavsiyem şu. Yani burası aslında eşitlikte çok direkt yani eşitlikle alakalı bilmeniz gereken şey şu. Tanım kümeleri eşit olacak, fonksiyonlar sürekli aynı değerleri verecek. Sizin olayın temel prensiplerine, mantığına eğiliyor olmanız gerekiyor. Tamam mı? Mantığını kavrayın, ondan sonrası gelir. Şu sorular da eşitliği öğrendiğiniz anda direkt karşınıza getirilmemesi gereken sorular. Bu tarz soruları şurada mesela f2x artı 1 fonksiyonu ile gx eşit fonksiyonlardır. F7 g artı 5'e eşit ise a kaçtır? Şimdi yani olayın mantığından biraz uzaklaşıyorsunuz burada. Çünkü öğrenmede şu vardır. Yani öğrendiğinizde ilk başlarda kolay odaklanın. Neyi öğrenmek istiyorsanız onu odaklanmanız lazım. Bu sizi odağınızdan saptırıyor, tamam mı? Bu soru tarzlarının, şunların, tamam mı? Biraz daha ileride fonksiyonlar iyice oturdu. Fonksiyon konusu bitti. O zaman bunlara bakabilirsiniz. Siz başlangıçta kendinizi zorlayacak sorularla uğraşırsanız bu sefer olayın merkezinden sapmış olursunuz. Konuyu öğrenemezsiniz bu sefer. Tamam.
Ha, mesela Introduction to Mathematics kitabındaki sorular, fonksiyonlar konusunu ben buradan işliyorum dedim ya. Mesela o kitapta her zaman konuyu parçalar. Konuyu parçaladıktan sonra mutlaka böyle example örnekler verir. Örnekleri görüyorsunuz. Çözümler, yani sorular, çok daha zor sorular var burada. Atıyorum psikoloji, günlük hayattaki pek çok konuyu içerir. Ama eşit fonksiyonlar konusu burada da anlatılmış olmasına rağmen sizin karşınıza, yani biraz önce gösterdiğim tarzda bir tane örnek soru dahi yok. İnceledim soru tarzlarına. Tamam, bu dersin sonu bu. Eşit fonksiyonlar buydu. Bir sonraki derste fonksiyon türlerine başlayacağız. Hoşça kalın.